Merhaba arkadaşlar, ben Uğur ve yepyeni bir Örümcek Adam bölümüne hoş geldiniz. Artık alıştınız herhalde Örümcek Adam bölümü dememe, çünkü yani oyunun sonuna kadar artık bunu diyorum yani. Bayağıdır oyunu oldu oynamayalı ya. Bunu da ne bileyim artık bugüne kısmetmiş. <laughs> En son ne yaptık? Ha, Hopsuz Goblin. Evet, bunu alt etmiştim. Biraz zordu bu, harbiden zordu. Artık bunlar bakalım ne derecede olacak. Bu ne oğlum? Doktor Ahtapot mu bu? Bu bence... Tamam, o da doktor bayan da olur da bu bence bayan ahtapot direkt. Tipe bak. Ya beden değil mi, öyle mi? Yoksa top ahtapot mu? Bilmiyorum, <laughs> şu an göreceğiz. Normal tabii ki ve gelecekteki suite'imle tabii ki bayağıdır. Şurada nah yazıyor sandım. Heh, yazıyormuş. Bayağıdır oynamadığım için yine klasik tuşları biraz belki dayak yerim, bilmiyorum. Bakalım. Ne oluyor şimdi? Tabii gelecekteyiz.
So, Scorpion was going to bring his fragment to someone here, at one of the high security labs.
Ha, akrep buraya getirmiş.
Luckily, my secret identity happens to work here. I know these security systems better than anyone.
Woohoo! Perdelere bak.
Except maybe whoever's collecting these fragments.
Bu ne ya? Bu lazerler beni durdurabileceğini mi sanıyorlar?
Preliminary tests confirm what I've suspected from the beginning, that this artifact is an energy source of almost immeasurable power.
Bayanmış. Mı? İki kişi mi var oğlum orada?
Clearly, this calls for proactive measures to prevent it from falling into the hands of rivals.
Yok tamam, bayan arkadan gördüm ya. Lan bu ne oğlum? Spidey Sense niye çalışmıyor?
Go, man! Busted!
Ben bunu hiç görmemiştim lan.
So, we finally meet. I'm Serena Patel, head of Alchemax's Shadow Division.
Oğlum bu altı kollu.
Never heard of it.
4 değil miydi normali?
Yes, that's why it's called Shadow Division.
Ben mi yanlış hatırlıyorum?
Ah, touche. So, what's the master plan, Patel?
Yo, 4'tü.
You shadowy types always have one.
Neyse bakalım, gelecekteyiz. O da kendine bir upgrade yapmış yani birkaç.
I could kill you, or I could explain everything and then kill you. I think I'll just kill you.
Son of a...
Açıkla açıkla lan.
Computer, this laboratory has been compromised.
Of, ne biçim yapıştık.
Initiate self-destruct sequence. 10 seconds.
Vay. Gelecekteki şey tabii ki bilgisayarına Jarvis gibi emri verdi.
10 seconds? That's barely enough time to come up with a clever explosion-related quip.
Bak gör gör, elin oğlu neler yapıyor, elin kadın neler yapıyor.
Ooh, that must really burn you up. So long, Spider-Man. It's been a blast.
Oyunun sesi çok açık bende. Heh.
Oh, she's good.
Elin kadını neler yapıyor Spider, birazcık sen de kendini ondan pay kap ya. Yuhuu. En azından ağlarım senin bilgisayar sistemini yenecek kadar güçlü. Heh, gene başladık uçmaya. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Yuhuu. Biraz hızlanalım adamım. Bu ne? Woo, çok güzel lan. Roller coaster hesabı. Biraz yavaşlayalım burada. Bıçaklar benim bir yerime girmesin. Bunlar keskindir. Abo, yeah. Aa, yanmışım. <laughs> Ulan ne güzel seviniyordum. Neyse, dayak yiyeceğiz biraz zaman. Ben de sakin sakin yapıyorum, ne güzel ya. Tamam canım benim, ben seni biraz hafife aldım. Halledeceğiz. No problem. Ben Deadpool'u halletmiş adamım ya. Arkamdan geliyor mu? Göremiyorum şu an.
A defense mechanism of my own design.
Geliyordur. Benim own design'ım diyor. Belli belli, her yerden kol fışkırıyor senin kolun gibi. Oh yes. Tamam mı? Bitti mi lan?
Ah, shot. Better slow my fall some.
How web's gonna fail me now.
Evet, bir şekilde yavaşlam.
Ah, I think it's gonna work.
Woo! Ha ya, çok işe yaradı. Yarayacak dedi.
Welcome to the Shadow Division, Spider-Man. Tomorrow's weapons developed today.
Hoş bulduk canım.
And at the heart of it all, my masterpiece.
Vay, bunun kollarında bir şeyler oluyor. Ya ben bundan biraz teknoloji çalayım ya.
Impressive, isn't it?
Ben teknoloji manyağımdır.
What do you mean, meh?
Her ne kadar kameram dandik olsa.
I've seen one of these before.
No, you haven't.
I have. I totally have.
<laughs> Bu ne güzel konuşuyor lan, diğeri öyle değildi.
Condensed matter reactor, the only one in existence.
Ben seni sevdim.
Is that what it is?
Evlenebiliriz ya eğer yüzük parmağın boşsa.
Maybe this will impress you.
Boş mu?
The power of a million thermonuclear reactions at my command.
Evet, o benim çok ilgimi çeker. Ben teknoloji alayım derken onu kastediyordum.
Now the world is mine.
Yapma yapma, içine alma.
Everybody sing, everybody pray.
Sen güçlüsün zaten.
Me!
Ya sen zaten güçlüsün, yapma ya. Ne oluyor şimdi? Ulan filmden çıktı, filme girdi. Oh shit. Futbol topu gibi fırlattı ama buralar çok karanlık. Neyse, Spidey Sense'i açarız.
Ow. Okay, this cable's gotta go somewhere.
Oh just out.
First step, figuring out where.
Kablolarımı koparacağım. Hadi bakalım. Oğlum bu ne lan? Bilgisayar sisteminin içine girdim ben bildiğim. Bilgisayar değil. Bir tür gelişmiş bir teknoloji sisteminin içindeyim şu an. Kendime upgrade yapamaz mıyım şu an? O kapıların hepsinden bana ziyaretçi gelecek değil mi? Evet, evet, ben ne dedim? Hem de yeni üye bunlar.
Just where I want you. Activate tank.
Hem de yeni üye. Yuhuu! Oh shit! Sen ne yapıyorsun lan? Oğlum bunlar benden... Bunlar iyi ha. Bak bak. Orama burama ışık tutuyor. Sen çünkü kafanı alsana. 2 saattir yanlış tuşa basıyormuşum. Ağzını burnunu kırdığımın robotu seni. Woohoo! Ne var lan? Top çıktı içinden. Vay, adamı gebertiyorsun, içinden şey çıkıyor. Bir de intikamcı çıkıyor. İntikamcı. Son intikamcı. Ya. Senin ben breakliyim ama. Ha! Yes! Süper punch. Patlıyor değil mi bunlar? Sen gel bakayım. Yuhuu! <laughs> Ben yukarı gidiyorum ya.
Power fluctuation.
Ha! Bu ne oğlum? Ne yaptım ki ben? Kendi kendine geldi. Psikopatlar, psikopatçıklar. Çık git lan.
Ugh.
Ooh, big glowy thing.
Ne oluyor oğlum? Biri bana ateş mi ediyor ya? Ha şeymiş, zımbırtılarmış. Tamam tamam, okey, no problem. Benim beynim yandı. Sana ne oldu böyle? Hologram olmuş bir de. Hiç işim yoktu hologramınla, değil mi? Ben kaçıyorum. Bu ne ya? Bunlardan zarar yok. Neyse ki no problem. Sen gel bakayım buraya. Haydi bakalım, sen orada durman gereksiz.
Look at that. No more force field.
Aa, ışıklar söndü değil mi? Biraz kötü oldu sizin için. Ay. Sanırım benim için de kötü oldu. I don't know. I don't know. Woohoo! Whoop, whoop. Yes. Adam böyle sektirim. Gel lan buraya. Woohoo! Quicksilver gibi ya. Ne güzel oldu. Abi şu skill çok güzelmiş. Sen ölmedin mi hala lan? Ölmüş, tamam. Ne yapmamı istiyor bu gerizekalı? Ana kontrol sistemine mi gireceğim? Yok. Şunu da alırım ben. Vın vın. Geri mi döneceğiz? Geri döneceğiz değil mi? Kabloları çünkü kestik. Şu nerede lan o sinir bozucu şey? Sinek gibi geziyor ortalıkta ya. Sen ne kadar sinir bir şeysin lan. Gel lan buraya. Sen de git. Bitmiyorsunuz siz. Ha. Bak hala. Vallahi sinek gibi ya. Sen gel buraya. Seni nasıl gördüm bilmiyorum ama. Woohoo! Açıldı mı kapılar?
Three more to go.
Evet, 3 tane kaldı. Tamam, 3 tane damar kaldı. 3 tane aort damarı var bildiğin ya. Aort damarı. Yuhuu. That's what talking about. Ver lan o silahı. <laughs>
Who wants punches?
Silahı yüzüne vurdum. Oy! Kötü çocuk. Kötü çocuk. Uy, hiç güzel olmadı. Ben sizin menziliniz bitmiyor mu?
Are we done yet?
Woohoo! Ağzını kırdım. Woohoo! Bedava surf keyfi. Gel lan buraya. Hop hop. Ver lan o silahı.
Stop, Spider-Man!
Al. Ölüyor mu? Oğlum bunlar bitmiyor. Ben gidiyorum ya, bana ne? 3 tane kaldı. Başlarım yıldızına, yıldız vermeyi versin. Sıra sizde. Dangalaklar gel lan buraya. Ha, hemen kapıyı koydular tabii geçmeyeyim diye. O ne oğlum? Ya şaka yaptım ben ya. Bu ne ya?
This should finish you handily.
Ha, orada. Kendi girdi bir de ona.
Giant mechanical arm.
Huh? Eh.
Evet, bu yeni bir şey Spidey. Kesinlikle yeni bir şey. Ama hoşuma gittiğini söyleyemem. Sen bir git bakayım şuna. Ama dur, vuruyordum ya. Benim hamlemdi. Gel gel, bir daha gel. Lan dursana.
Need a hand?
Evet, el istiyorum. Oğlum bu ne? <laughs> Vay Ezo Ezo seni ya. Ha geliyorum, ağzını kırmaya geliyorum şimdi. Ha, çıktın mı içinden? E bırak oyun beni. Gel lan buraya. Sen ondan çıkacak mısın? Yarım canı gitti eşşoğlu eşeğin. <laughs> Ah pardon.
You mean like this?
Bu ne oğlum, bu çok ezik vuruyor ya. Gel buraya buraya. Aa vurmadı. Ha buraya buraya. Buraya buraya buraya, itinayla buraya vurulur.
Force field's connected to the arm's power source.
No değil, yes. Al uçan tekme gelsin. Ağzına ağzına. Bitti mi?
Babbling jackanapes, must you ruin everything?
Is that a trick question?
<laughs> Kaldın mı orada sen? Bence yakıştın oraya. Çıktı ya.
She likes me. I can tell.
<laughs> Bizi seviyor. Kol ne oldu? Güle güle. Tamam, kol işlevsiz çıktı.
That solves that.
Kol fena işlevsiz çıktı. Sen gene bunun içinde misin lan?
Warning. Warning.
Hep de warning anasını satayım.
What kind of shock are these things?
Lan enerji doldururken niye geliyorsun? Woohoo! Evet gelin adamım, teker teker hepinizi halledebilirim. Bunlar böyle miymiş ya? Ben kendini patlatıyorlar diye yaklaşmıyordum bunlara. Demek ki korkan çocuğu olmuyormuş. <laughs>
Hello. Let's see where this goes.
Hello. Hi there. Bunlar için. İyi ki bir hi there dedik. İyi ki bir selam verdik. Ne yapıyorsun Spidey? Bu ne oğlum? <laughs> Şimdi bomba yiyeceğim arkadan.
I've been working here for years, and I still can't believe that Alchemax just flat out ripped off the Avengers logo.
Aa, Avenger logo.
You're not the first to try and stop me, Spider-Man. Even some of my subordinates have accused me of megalomania.
Öyle mi? Ama sonuncu olacağım, merak etme. Seni durduran sonuncu kişi ben olacağım.
And let me guess, you listen to their concerns calmly with an open
Aç lan kapıyı. Gene kurtarılacak kişiler var değil mi? Her zamanki gibi.
Not quite.
Geliyorlar.
That was my mistake.
Public eye, we have an intruder at Lab 4.
Gelin canım benim, ben de sizi bekliyordum. Sizsiz parti mi olur?
I missed you guys.
Public eye, we have an intruder.
Dur. Come on.
Me? She's the crazy one.
Come on, come on.
You realize that, right?
Woohoo. Yeah. Yes. Woohoo. Sakin olabilir misiniz? Acaba.
Webhead.
Vay geri zekalı. Aslında bunu öldürmeseydik olsun. Bir tane daha varmış. Siz kimle dans ediyorsunuz lan? Bir de taraması var. Taramalı var bir de, taramalı. Herif de.
Kalkana. <laughs>
I'll help you.
Woo! Sen benim Facebook adresime mi girdin lan? Kimsin oğlum sen? Sen kimsin? Arkadan arkacı. <laughs> Arkacılık öyle olmaz, böyle olur. Fena arka yaptım ha adama. Sen ne istiyorsun? Burada görüyorum ben seni, kör değilim.
Trust me, I want to help you.
Oğlum holografik şey cammış lan bu.
That's lucky for you, I take requests.
Holografik sandım. Nereye gidiyorsun? Evlenecektik hani. Ha tamam. Diğeri nerede? Kim tarıyor şunu? Kapatın ya.
Barrier's down. Good luck. Deactivate force field.
Kulağım gitti arkadaş. Ha, anca iyi şanslar dile. Hiç yardım eden yok.
Just remember, you can surrender at any time.
Hay camın arkasındayım. Füze yemem.
You guys sure you don't need backup?
Abi camın arkasından füze yiyorum ya. Yihi.
And that's how we leave.
Hiç suçları yok ama hoşuma gidiyor vurmak.
You've discovered another one of my masterpieces.
Kapat kapıyı, kapat. Kapattın değil mi? Bu ne oğlum?
Enjoy its beauty while you can.
Gene bir şeyler oluyor ya. İçinden geçerim seni.
Public eye, we have an intruder.
Füze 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 füze.
City by resist.
Ay!
A
Bu ne oğlum?
There's something so satisfying about this.
fool, that won't stop me.
Ben özür dileyerek şuradan kahvemden bir yudum alacağım.
All you've done is ensure you're not doing.
Yeah, says you. Ah,
Koymuştum, soğuyor yoksa.
Good luck. Don't mess up.
Spidey kahvenin gücü adına kafein kafein.
Do you honestly think you could outrun an Exonic? That's pure Exonic radiation, by the way.
Ne yaptın ya? Oraya girilir mi ya?
It'll flash fry you from the inside.
Ablacım sen çok konuşuyorsun ya. Avengers'ı gördüm ve sakinim, tamam. Girsene içine boy, direklere başlayacağım direkt.
You're burning up.
Ya abi gittim.
That's pure Exonic radiation, by the way. It'll flash fry you from the inside.
Gittim kutuyu kurtardım ya. Sivili kurtaracağıma. Hallederiz. No problem my friend.
Feel that behind you, Spider-Man.
Gel kucuğuma.
Feel those flames licking at your heels.
Evet evet, seninle işin bittiği zaman bütün bu teknolojiye ihtiyacın olacak.
Do you honestly think you could outrun an Exonic energy wave?
Hapishaneden anca böyle kaçarsın belki.
You're burning up.
Good work.
You've done better than expected, but it ends now.
Burning out. Hop. Hadi burada kendin başınasın, bana ne? Ne diyorsun?
I admire your persistence, Spider-Man, but it's taken you as far as you'll go.
Bunlar ne? Sen neler yaptın ya? İnsan deneyleri mi yapıyorsun? Ne insanı?
I admit, I'm impressed, but then I have low expectations.
Yo, insan deneyi, insan hayvan deneyi. İkisini birleştirmeye mi çalışıyorsun?
I hope you enjoy your little run while it lasts.
Ne yapıyorsun? Evet, geldik mi final yerine? Koca bir küre. Ha doğru lan, daha iki kablo var.
two down, two to go.
Hadi bakalım, onları da bir güzel. Çok kötüsünüz. Ne biçim ateş ediyorsunuz lan siz? Ya ver şunu işte lan, zaten ateş edemiyorsun.
Here, let me hold it.
Hayır. Ya onu istemiyorum ben, onu değil, onu değil. O zaman böyle yapacağız. Heh. Ağzını burnunu kırdım. Quicksilver Maron. <laughs> Hasta la vista baby. Doldur bir daha. Doldur doldur. Nasıl hoşuna gidiyor mu ağzını burnunu kırmam? Ağzını burnunu kırmam hoşuna gidiyor mu? Onu söyle bana. Ver lan. Oh yes baby. Sıradaki gelsin lütfen. Ben hastalarımla hemen ilgilenen birisiyim yani. Neredeydi? Tamam şurası. Buraya da girelim. Geldik gene. Bir boss gelecek değil mi? Bakalım.
Let's try this again.
Yeah, let's. You're gonna need the world's biggest sling because that arm's about to get broken.
Hadi bir daha dene bakalım. Zevkli oluyor lan bu. İki vuruşta geberiyor. Ne güzel. Çok kolay.
That's what she said.
Bunu niye böyle kolay yapmışlar ya? Bence bu çok kolay yani. O kadar boss'la karşılaştık. Al işte. Oraya değil lan beyinsiz. Lan buradayım geri zekalı. Kapandı sen vurana kadar.
No! The force field's connected to the arm's power source!
Hah. Öyle mi canım benim? Bunu bilmem iyi oldu. <laughs> Masajım iyi geldi mi? Masajım iyi. Ben onları vurmayacağım ya. Şöyle yaparım belki. Oğlum bana niye vuruyorsun? <laughs> Seyrediyorum.
Worthless now!
Bana niye vuruyorsun? Hoppala, sen oradan çık bakalım.
No!
Nicely done.
Insolent wretch! You've broken my power couplings! I can't work this arm anymore!
Öyle mi?
Ha!
Kalpler kırılmasın ya.
Well, I hope you got a giant sling. Hey, did you just run off in the middle of my joke? Oh, man, I was gonna make a good one.
Evet, şakamdan dolayı mı kaçıyorsun ya?
Well, at least the force field's down.
Sen Deadpool'un şakalarını duymadın. Ulan dalacaktım, ağzını burnunu kıracaktım. O el kol ne ya?
Hey, Spider-Man, follow me.
Ne istiyorsun?
I'll help you stop it.
Ne? Vay, beni takip et diyor. Hemen patron. Tamam, takip ederim canım benim.
I'll lower the force field around the power core. Watch my back.
Ne? Götünü mü izleyeyim? Niye izleyeyim oğlum arkanı?
Just a moment. I've almost got it.
Manyak mısın lan sen? Sapık.
Hey, public eye! Isn't there something more productive you could be doing?
Ya en sevmediğim şey geldi ama ya.
Where are you?
Vallahi 50 kere gebereceğim gibime geliyor ama dur bakalım. Ya şurada çok yavaş doluyor ya.
Scary spot.
Adama gitme, ağzını burnunu kırarım ha. Allah'tan bir yerden geliyor şu an. Adamı delirttiniz zamanda böyle yolculuk yaparım. Ulan ne uçtum arkadaş.
Shoot at him! Shoot!
Lan!
Take him down now!
Ya şu kalkanı neden yapıldın lan sen?
You're up! Engage! Take him down!
Bırak adamı lan! Görmüyor musun orada işle uğraşıyor, çalışıyor adam orada, senin gibi hainlik mi yapıyor? Senin gibi hainlik mi yapıyor lan? Oğlum şu kalkan bari şu modda işe yarasın. Bunlara zıplamaya zaman kalmıyor ki. Hay ağzını burnunu kırdıklarım. Uzattı bir de bana. İt!
Woohoo! Arkacı Spidey. Oğlum adamın ağzını burnunu kırmayın. Vallahi çok kötü. Güzel. Ya şuradan size ben biraz kutular alayım ya. Göndereyim.
Oh, hello.
Oğlum boss geldi, boss geldi. Ay ağzını burnunu kırdığımın boss'u. Şunun kalkanını. <laughs> Süper oldu.
Thanks for playing.
Hay senin ben kalkanına, bir tane kalkanı var diye. Ver lan onu. Hadi sıra sende. Oynayalım mı? Oh! Oynayalım mı? Çok yavaşsın. Adamım. Yapsana lan şunu, ne yapıyorsun sen 2 saattir? Bring it on. Al bakalım. Oh, dur şunu al şunu. Çakma Iron Man. Hoşuna gitmedi mi? İyi geliyordur ya devrelerine. Bundan çok var. <laughs>
Deactivate force field.
Oyalama başarıyla tamamlandı. Ama sen niye bitmedin?
Another success.